Müslü.
Ne?
Bizim meşhur Orduca kabağımızın,
Ha bunu al oradan bak topla.
Neresini alayım? Beyazları
evet,
Yok yok yeşilini topla.
yeşilleri mi? Hayır düşersin.
Yetişemiyorum. Ha burada bak ha, etlisi var.
odun yığınına doğal olarak sarmış halidir bu.
Ölmüşlerin ruhuna git.
Helal olsun yeğenim.
Onları alma, onlar soğumuş çok.
Cenab-ı Allah nerede bunu vermiş?
Gövlerini alın gövlerini.
Gövlerini.
Odunun içerisinde, evet bakın.
İşte büyükleri de.
Sevgili izleyenler, bunu görüyorsunuz. Odunun içinde büyümüş.
Yeşil değil be. Ne güzelmiş bunun cinsi.
Hatta şuradan devam edip tekrar diğerini göstereceğim.
Tombulları mı alalım?
Seni alma.
Bak şu aradan baktığımda,
Tamam mı?
Hadi bak ha bunu fasulemi çek lan. Bak topluyor bacının.
Bizi çek bizi.
Hanımın.
El, elde, el, şunları elde fasulye bak.
Ay ne kadar güzel maşallah.
Yemyeşil.
Allah neler veriyor.
evet, kabağın doğal olarak odunun içinde büyümesi.
Cenab-ı Allah yerini yurdunu doldursun ya.
Ya bizi çeksene.
Aşağı tarafta şey, aşağısı daha güzel bak bak.
Ben sen, sen bu tarafa geçsene.
Ha onu göremiyoruz mu kız?
Aha tohumluk bu.
Aynur'u çek lan Aynur'u.
Maşallah maşallah, aşağı düşersiniz.
<laughs> Topla yiyen topla topla. Ha onları al hadi.
Evet, gene ben görüntülerde yokum her zamanki gibi.
<laughs>
Kameranın arkasında.
Şurası.
Bana gel.
Kim var o? Ay.
Hayır la beni gel.
O burnunu selen yok, burnunun içine doğru tamam
Evet, doğal domatesler bak.
Gel.
mı?
Volkan çek şunu.
Kim o?
Tamam. Tamam Yüksel sağ ol.
Tamam yenge yeter ya.
Ay, yine vardı kız havluda asas.
Böyle inek Gel böyle fırına git.
Aha bak. Aha, aha hava aşağı tarafta var ya.
Buradaki möylere bakacağız.
Aşağıda domates çok var Fethi.
Hadi gel.
Ha?
Domates aşağıda var.
Evet, fasulyesiyle, pancarıyla, kabağıyla bak.
O yanki pancarları çek. <laughs>
Kabağın büyüdüğü yere bakın arkadaşlar. Evet sayın izleyiciler.
Şöyle yapsaydın ya.
Ben elime uğraşayım.
Ne kadar güzel oldu.
Ha buranın pancarı yesin.
Tamam yeter ya.
Oluyor ama yani ben
Vallahi.
Ha yeter.
tek başıma yapamıyorum.
Benim olmuyor ya. Dikiyorum dikiyorum da olmuyor.
Şey, bunu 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 böyle yapan ne biliyor musun?
Yapamıyorum ben. Hepsini seviyorum.
Hayvan sevmez.
Ha, çok ettim ya.
Hayvan sevmez yapıyor bunu.
Ne?
Ha bu pancarda.
Gelme gittim ya.
Kabağımızı odunun içerisinde tekrar şöyle göreceğiz.
Aha da daş
bir, iki, şöyle üç, dört tane odunun içerisinde büyümüş olan kendi doğal kabaklarımız.
Canı. Haydi. Baban sen daha pembesini alıyor. Ama yanmıyor ki bu.
Evet.
Yeşilliği görüyor musun otu?
Bu şarjı mı?
Dayı merhaba dayı.
Merhaba, merhaba.
Ay o elini kesersin çilo.
Bayramın ilk gününden Ordu'da çok güzel bir hava var bugün.
Havalar iyi.
Bacağını kesecek. Aha bitti, ne oldu? Geri dön, sırgan var.
Çocuğu keser.
Evet.
Sen çocuğu keser.
Pancarımız.
Keser. Ben mi kesiyorum?
Şöyle bir de Canas'a doğru göstereyim ama çok net gözükmeyecektir ama bu görüntü de hiç gelemeyen arkadaşlar için de bir nebze de olsa güzel, hoşluk bir görüntü olsa gerek.
Yüksel yenge. Leğen aldık.
Geleyim ha, ben de geleyim.
Şimdiden iyi seyirler dilerim sizlere. Şöyle kabağımıza yaklaşıp görüntümüze son verelim.
Alo.
Hoşça kalın.